Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Moody's, Türkiye'nin kredi notunu B1'den Ba3'e yükseltti. Kredi görünümü pozitiften durağana çekildi. Mehmet Şimşek, kredi notumuzun yükselmesi süreci başarıyla yönettiğimizi ve ekonomimizin dayanıklılığını teyit ediyor dedi. 48 adet KAAN'ın Endonezya'ya satışı için imzalar atıldı. ABD 36.7 trilyon dolar borcu için PayPal ve Venmo üzerinden halktan bağış almaya başladı. Nvidia CEO'su Huang, yapay zeka kullanmayanlar işini yapay zeka kullanan birine kaptıracak dedi. Marketlerde limonun tanesi 50 liraya ulaştı. Artık MHRS üzerinden randevu alan vatandaşlar tercih ederlerse aile hekimine yönlendirilecek. Aile hekimleri muayene sonrası gerek duyulan durumlarda kendilerine ayrılan rezerv kontenjan sayesinde vatandaşlara doğrudan uzman hekim randevusu oluşturabilecek. Erhan Afyoncu, çocuk sahibi olmanın ekonomiyle ilişkisi sınırlı. Maalesef Türkiye'de yanlış yorum yapılıyor. Daha fazla gelir sahibi olsak çocuk sayısı artar zannediliyor dedi. Şanlıurfa'da termometreler 55 dereceyi gösterdi. Ankara'daki Eymir Gölü çevresinde orman yangını çıktı. 6 ilimizdeki 7 yangın kontrol altına alındı. Fenerbahçe'nin yeni stadyum ismi Chobani Stadyumu Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi oldu. Yapılan bir araştırmaya göre Güneş sistemimize doğru gelen bir cisim Kasım ayında dünyaya saldırmayı planlayan bir uzay gemisi olabilir.